İlahe illallah.
Elhamdülillah. Elhamdülillahi cami'in nasi li yevmin la raybe fih. İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. Ma halkukum ve la ba'sukum illa ke nefsin vahide. İnna Allaha semi'un basir. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve huvel latiful habir. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. El-Beşirun Nezir ve Siracul Münir. Sallallahu ve selleme ve bareke aleyh ve ala alihi ve ashabihi ve tabi'in lehum bi ihsan ve selleme teslimen kesira. Amma ba'du feya ibadallah, ittakullaha ve ati'u. İnnallaha ma'allazine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. İlâ nihaye ayet. Sadakallahul azim. Değerli Müslümanlar, gönlüm çok kırık, nefes alışverişlerim farklılaştı. İnsanlığımdan utanır hale geldim. Ve kendimi Medine'de Hazreti Muhammed'in kabri şerifine attım. Belki orada teselli olurum diye. Ama tam Resulullah'ın kabrini selamlarken birden sanki Hazreti Muhammed karşımda belirdi. Ve bana şu soruyu sordu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Filistin'de Muhammediler bombalanırken, benim miraca yükseldiğim Kudüs bombalanırken, ilk kıblegah olan Mescid-i Aksa bombalanırken, hangi yüzle benim karşıma geldin? Hangi yüzle gelip beni selamlıyorsun dedi Hazreti Muhammed. Ve şimdi ben de aynı soruyu size soruyorum. Din kardeşlerimiz bombalar altında inlerken Allah için bizler ne yapıyoruz değerli müminler? Öyle samimiyetten uzak Müslümanlar olduk ki slogandan başka bir şey yapmıyoruz. Slogandan başka bir duamız yok. Fiili duamız yok.
Sadece dil ile dua ediyoruz değerli kardeşlerim. Ve bu da yetmiyor. Ölüme bizi alıştırdılar diye şehitler için gıyabi cenaze namazları kılıp kendimizi avutmaya çalışıyoruz. Oysa üç mezhebe göre şehidin cenaze namazı kılınmaz. Şehitler yıkanmaz. Şehitler Allah'ın huzuruna kanıyla gider. Ama biz cenaze namazları kılmaya başladık. Oysa onlar ölü değiller. Filistin'de ölen Muhammediler vallahi ölü değiller. Allah Kur'an-ı Kerim'de bizlere bu haberi veriyor. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Allah diyor, benim yolumda öldürülenleri ölü sanmayın. Onlar diridirler ve benim naim cennetlerimde rızıklanırlar. Filistin'de şehit olan kardeşlerimiz şu anda Allah Celle Celaluhu'nun cennette sofrasında rızıklanıyorlar. Ve biz kınamaktan başka bir şey yapmıyoruz. Devletler olarak bile sadece kınıyoruz. Utanıyorum, utanıyorum. Bizim battaniye gönderdiğimiz, yardım gönderdiğimiz Yemen bile İsrail'e savaş ilan etti. Battaniye gönderiyoruz. Yardım gönderiyoruz Yemen, kurban olayım. İsrail'e karşı savaş ilan etti değerli kardeşlerim. Ve bizler halen sokağa kola dökmekle meşguluz. Sokağa kola döküyoruz. Slogan atıyoruz. Kahrolsun İsrail, kahrolsun İsrail. Artık slogan bitti, bitti. Bunlar güçten anlıyor. Gücün ortaya çıkma zamanıdır değerli kardeşlerim. Orduların Aksa'ya gitme zamanıdır. Ama biz Allah'a karşı samimiyeti kaydet, kaybettik değerli kardeşlerim. Hiçbirimiz samimi değiliz. Bakın okuduğum ayette Allah ne dedi? وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Yahudi ve Hristiyanlar sizden razı olmazlar. Ta ki dinlerine tabi olmayana kadar dedi Allah.
Biz Yahudi ve Hristiyanları razı etme peşindeyiz. Onlarla el sıkışıyoruz. Onları razı etmek için La ilahe illallah'la kiliseler açıyoruz. Yahudi ve Hristiyanları razı etme derdindeyiz değerli kardeşlerim. Ve biz onları razı etmeye uğraştıkça nüfusu yedi sekiz milyon olan İsrail iki buçuk milyar alemi İslam'a kafa tutuyor. İki buçuk milyar alemi İslam'a kafa tutuyor, kafa. Çünkü alemi İslam samimi değil değerli kardeşlerim. Bakın dünyada altmış tane Müslüman ülke var. Her biri silahının yüzde birini Filistin'e gönderse Filistin İsrail'i kahreder. Samimi değiliz. Sadece dua, sadece dua, başka bir şey yaptığımız yok. Başka bir şey yaptığımız yok. Kudüs'ü samimiler fethetti. Ebu Ubeyde bin Cerrah gibi samimi olursanız vallahi Kudüs kurtulur. Ebu Ubeyde bin Cerrah, Kudüs'ün ilk fatihi Hazreti Ömer dönemi. Gidiyor Kudüs'ü fethediyor. Hazreti Ömer'e mektup yazıyor. Ömer, buradakiler buranın anahtarlarını sana teslim edecek. Hazreti Ömer Medine'de istişare yapıyor. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Sahabelerin çoğu diyor Ömer gitmene gerek yok. Zaten fethetmişiz. Ama o cemaatin içinden biri ayağa kalkıyor. Ömer, sen Kudüs'e gitmelisin. Sen gitmelisin ki bizden sonra gelen Muhammediler Kudüs'ün kıymetini bilsin. Bu sesin sahibi kimdir? Ebe'l Hasan Hazreti Ali. Ömer gitmen lazım ki bizden sonra gelenler Kudüs'ün kıymetini anlasın. Hazreti Ömer Kudüs'e gidiyor. Kudüs'ü fetheden Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın çadırına giriyor. Samimiyete bakın. Ey Ebu Ubeyde, acıktım, bana bir yemek var mı? Kuru ekmek getiriyor. Kuru ekmeği böyle parçalıyor. Üstüne su döküyor. Buyurun ya emir el müminin. Buyurun yemeğimizi yiyelim. Hazreti Ömer ağlamaya başlıyor. Vallahi diyor ya Ebu Ubeyde, dünya sen hariç hepimizi değiştirdi. Samimi misiniz Ebu Ubeyde bin Cerrah gibi? Eğer samimiyseniz Allah size başarıyı verir.
Selahaddin Eyyubi gibi samimi misiniz? Selahaddin hiç güldüğünü kimse görmemiş. Soruyorlar, ey Selahaddin, niçin gülmüyorsun? Niçin mi gülmüyorum? Allah'ın Kur'an'da etrafını nurlu kıldığım Mescid-i Aksa, Hazreti Muhammed'in miraca yükseldiği Mescid-i Aksa, kurtarılmadıkça vallahi gülmem. Gülmeyi nefsine haram kılmış. Gülmeyi nefsinize haram kılırsanız Filistin kurtulur değerli kardeşlerim. Ama biz samimiyetten uzaklaştık, samimiyetten değerli kardeşlerim. Konvoy yapıyoruz, slogan atıyoruz. Bunun dışında bir şey yaptığımız yok. Allah'a karşı bir samimiyetimiz yok. Samimi olmuş olsak Allah Bedir'de üç bin meleği yardıma gönderdiği gibi vallahi bize de meleklerini gönderir değerli kardeşlerim. Bakın samimiyet dedim. Samimiyet dedim. Filistinli çocuklar İsrail askerlerine taş attığı zaman bir sloganları var, slogan. Ne diyorlar? Diyorlar ki Hayber, Hayber ya Yahud, Ceyş-i Muhammed sevfe yaud. Ey Hayber Yahudilerine ya başına gelenleri, Hazreti Muhammed'in ordusunun Hayber Yahudilerinin başına getirdiğini hatırlayın. Ne getirdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Hayber'i fethederken Hazreti Muhammed, bütün Yahudiler Hayber kalesine saklanmış. Samimiyet dedim ya, işte samimiyet budur. Allah Resulü ordusuyla gelmiş. yirmi gün bir ay Hayber kalesi fetholunmuyor. Allah Resulü bir gece namaz kıldırıp şöyle diyor. Ashabım, yarın Allah bize Hayber'in fethini müyesser kılacak. Ve ben sancağı öyle birine vereceğim ki Allah onu sever, melekleri onu sever. Onun eliyle Allah bize Hayber'in fethini nasip edecek. Hazreti Ömer diyor sabaha kadar uyumadım, ben olayım. Allah Resulü sabah ismi açıklayacak. Hazreti Ömer diyor önüne çıktım Resulullah'ın. Ömer İbnül Hattab desin. Ama Allah Resulü'nün ağzından bir kelime. Eyne Ali bin Ebi Talib?
Ali nerededir, bana Ali'yi çağırın. Hazreti Ali geliyor. Ya Resulallah diyor, gözlerim bozuk, gözlerim arızalı. Allah Resulü mübarek tükrüğüyle meshediyor. Ali diyor, Allah Hayber'in fethini senin elinle bize müyesser edecek. Hazreti Ali Hayber kalesine tırmanıyor değerli kardeşlerim. Samimiyete bakın, samimiyete. Ve kale komutanı Merhab'ın kardeşi Haris'i öldürüyor. Merhab çok zalim bir insan. Çok zalim. Hazreti Ali'nin karşısına geliyor. Samimiyete bakın dedim. Diyor ki sen benim kardeşimi öldürdün. Benim adım Merhab. Seni paramparça edeceğim. Beni tanımazsın. Bana anıyla şanıyla Merhab derler. Benden daha güçlüsü yok. Allah Resulü ve sahabeler aşağıdan izliyorlar bu olayı. Merhab zalim bir insan Hazreti Ali'nin karşısına çıkmış. O kendini methedince Hazreti Ali de bir kelime söylüyor. Diyor bana da annem Haydar-ı Kerrar lakabını verdi. Dönüp dönüp saldıran aslan. Ve Allah Resulü aşağıdan izliyor. Merhab Hazreti Ali'ye saldırınca mikfer giymiş Merhab. Hazreti Ali elinde Zülfikar. Hazreti Ali'ye kılıcını sallayınca Hazreti Ali çevik. Böyle kılıçtan sıyrılıyor. Darbe sırası Hazreti Ali'dedir. Zülfikar'la vurduğu gibi mikferinden çenesini aşağı indiriyor. Allah Resulü çadırında ayağı fırlıyor. Ümmü Seleme annemiz diyor Resulullah yerinden fırladı. Bu vuruş Ali'nin vuruşudur. Bu vuruş Ali'nin vuruşudur. Ve Hayber Kalesi'nin kırk kişinin, bir rivayette yedi kişinin kaldıramadığı kapıyı Allah tek başına Hazreti Ali'ye kaldırtırıyor. Niye? Samimi olduğu için değerli kardeşlerim. Siz samimi olursanız, Allah size yardım ederse hiç kimse sizi mağlup edemez. Allah Kur'an'da diyor. İn yansurkumullahu fela galibe lekum. Allah diyor ben birine yardım edersem hiç kimse onu mağlup edemez. Ama samimi olursanız değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizlere samimiyet nasip eylesin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri asr-ı saadetteki Muhammediler gibi Samimilerden eylesin değerli kardeşlerim. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kalallahu tebareke ve teala fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil İslam.